Sivas Express ana haber bülteninden herkese iyi akşamlar sevgili izleyenler. Tarih 4 Haziran 2024. Ben Ayşegül Kuşkaya. Bugünün güncel sıcak gelişmelerini aktaracağız. Sivas'ta köylerin altyapısının desteklenmesi projesi bütçesi 2024 yılında 227 milyon 29 bin 196 liraya yükseltildi. AK Parti Milletvekili Hakan Aksu Sivas'ı kalkındırmaya ve geliştirmeye devam edeceklerini söyledi. AK Parti Sivas Milletvekili Rukiye Toy, Sivil Havacılık Genel Müdürü Profesör Doktor Kemal Yüksel ziyaret ederek Sivas'ın ihtiyaçları ile ilgili talepleri dinledi. Sivas'ta eğitim gördüğü anaokulunda rahatsızlanan Asel Sat düzen hastanede hayatını kaybetti. Kalp yetmezliğinden öldüğü belirlenen Asel gözyaşları içerisinde toprağa verildi. <laughs> Sivas'ın Şarkışla ilçesinde sefase aralarında husumet bulunan baba ve iki oğluna altüfe ile ateş açtı. Saçmaların isabet ettiği baba Behzat Arslan ve oğlu Samet Arslan yaralanırken diğer oğlu Oğuz Arslan ise hayatını kaybetti. Sivas'ta karşıya geçmek isterken Kızılırmak Nehri'nin ortasında attan düşüp mahsur kalan Suriye uyruklu Abdü Havaş Ceddu, AFAD ve itfaiye ekipleri tarafından boğulmaktan kurtarıldı. Sivas'ta dokuz karışım ile kendi özel kahvelerini üreten Samet Karaca, ürettiği kahvelerin içeriğini, yapım aşamasını ve 40 yıllık hatırını Sivas Express gazetesine anlattı. Meslek sırrı söylenmez derler ama biz öğrenmeye geldik. İşte o muhteşem 9 karışımlı Türk kahvesini tatmaya geldik. Hadi gelin hep birlikte bu işin sırrını öğrenelim. Bir de tadına bakalım. sadece markayı tanıtmakla olmuyor. Aynı zamanda ürünün nasıl yapılışını da size anlatayım. Şöyle her fincan için bir ölçek kahve koyuyoruz. 9 karışımlı kahvemizden. Bu isteğe bağlı bir şey. Tabi el lezzeti çok önemlidir. Püf noktalarından biridir. Çok hafif bir soda koyarsanız onun yanında hemen şu şekilde bunu sütle de yapabilirsiniz bilginiz olsun biz su ile yapıyoruz şu an bu şekilde şeker koymamıza gerek yok salep ve keçi boyunuz içinde olduğu için zaten şeker karışımı dengeliyor çırpıcımızda bütün kahvenin birbirine karışması için çırpıyoruz ekstradan Türk kahvesi içine koyabilirsiniz bilginiz olsun isteyen Türk kahvesi şeklinde cezvede de yapabilir. Ama daha pratik olmasını istiyorsanız kahve makinesini kullanabilirsiniz. Cezvede yapan kişiler için de önereceğim kısık ateştir. Şöyle kahvemize bırakıyoruz makineye. Türk Türk kahvesi ve köz ayarında pişiriyoruz. Pişirdikten sonra fincanımızda sunumuzu yapacağız. Şöyle isteğe bağlı çikolata koyabilirsiniz. Fincan şeffaf fincansa hatta şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Malatya'dan geldim Sivas'a. Deprem sonrası geldim. Malatya'da var olan mağazaların yıkılması sebebiyle, ağır hasarlı olması sebebiyle buraya gelip bir mekan açmayı düşündük. O yüzden geldik. Sivas güzel bir şehir. Örfümüze, adetimize çok yakın bir şehir olduğu için burayı seçtik. Aynı zamanda kendi memleketime yakın olduğu için. Yıllardır kahve işiyle uğraşıyorum ben. Kahveyle hikayem şöyle başladı. Öğrencilik zamanımda baristaları izliyordum. Hoşuma gidiyordu. Sonra kahveyi nasıl yapabilirim? Nasıl kendime özgü bir marka yaratabilirim diye düşündüm. Ve bir kendime özgü bir marka yarattım. Bros Bottega markası bana ait patentli bir ürünümdür. Bizde her her türlü kahve mevcut şu an. Türk kahvesi, işte dekor soslar, kış çayları, kahve şurupları, işte filtre kahveler, espressolar, dünya kahveleri, ama içlerinde en önemli olan şeylerden biri bizim kendi dokuz karışımlı kahvemizdir. Şöyle göstereyim ben size hatta. Şu şekilde bir kutuya sahip dış kabı. İçinde işte Yemen kahvesi, keçi boynuzu, menengiç kahvesi, salep, damla çikolata, krema, damla sakızı, karamel ve Brezilya kahvesi var. Buradaki asıl amacımız şu. Osmanlı tatlarını Brezilya kahvesiyle birleştirerek nasıl bir saray lezzeti elde ederiz bu şekilde yola çıkarak başladım. Şu an çok şükür yani sloganımız da zaten Bre Brezilya kahvelerinin Osmanlı'nın kattığı tat olarak çıkarttık sloganımızı. Şu an yani Türkiye haricinde Azerbaycan, Lübnan, Gürcistan buralarda çalışıyorum. Oralardaki büyük kafelere ve toptancılara veriyorum kahvelerimi. Satış amacımız öyle. Sivas için şöyle diyebilirim. Yerimiz kılavuzda gelip kahvelerimizi tadabilirler. Ücretsiz bir şekilde tadabilirler. Bizim amacımız sadece markamızı tanıtmak yani burada. Ee, onun haricinde menengiç kahvemiz var. Asırlık değirmende dövülerek sıvı hale geliyor. Bu tamamen doğal. %100 doğal ve aynı zamanda bütün ürünlerimizde helal damgası vardır. Menengiçin de hem akciğere hem mideye hem varsa faydası saymakla bitmez yani. Yani bir senedir ben buradayım. Bir senedir yani elhamdülillah çok şükür yani e, talep çok güzel. İçen beğeniyor. Ve gerçekten artık kahve kültürü yani sene olmuş 2024. Her evde kahve mak makinesi var yani. Ciddi anlamda da kahveye bir yoğunluk var. Şu an Bizim yaptığımız işlerde de hani gelen siparişler dedi bu göz önünde zaten. Haberlerimizin sonuna geldik. Yarın yine görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.